Evet, burası kendi evimizin arka bahçesi. Kedilerimize yuva yaptık. Koşarak geldi bir tanesi. Diğerleri de geliyorlar. Evet. Hepsi buradalar. Şimdi eee, kedi kardeşlerimize ciğer ziyafeti yapacağız. Gelin bakalım. Evet. Evet. Alın bakalım. Evet. Kedilerimiz bir tane daha geliyor. Sesimizi duyan bunlar, sesimize alışık kediler. O tabii biraz büyük olduğu için şey yapamadı. Hemen giremedi aralarına. Ee, kuru mamalarına da takviye yapalım. Kuru mamalarını buradan hiç eksik bırakmıyoruz. Şimdi sonradan gelen misafirimize de ellerimizle verelim. Yoksa bunlar yiyip bitirecekler. Hepsine afiyet olsun.